Okullarımızla ilgili deprem sonrası yapılan çalışmaları kapsamlı bir şekilde değerlendirme imkanımız oldu. Öncelikle deprem yaşayan tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. Yaralı olan vatandaşlarımıza Allah'tan acil şifalar diliyorum. Tabii en büyük sevincimiz hiçbir can kaybının olmaması. Düzce'de, Bolu'da, Sakarya'da. Olay vuku bulduktan sonra valiliklerimiz, İçişleri Bakanlığımız, Çevre Şehircilik Bakanlığımız, AFAD Başkanlığımız tüm süreci an be an yerinde izleyerek gerekli önlemleri aldılar. Bizim için en büyük sevindirici olan şey deprem sonrası Düzce, Bolu ve Sakarya'da hiçbir okulumuzun yıkılmamış olmasıdır. Düzce zaten o 99 depreminden sonra Milli Eğitim Bakanlığımızın sürekli gündeminde olan mevcut okulların güçlendirilmesi, güçlendirme değil yıkım yapılması gereken okulların yıkılıp yeniden yapılması ile ilgili bakanlığımızın her türlü destek verdiği illerimizin başında geliyor. Bugünkü sunumda da gördüğümüz gibi Düzce'deki eğitim sistemindeki okulların %63'ü 1999 sonrası yapılmış olan okullarımız. Dolayısıyla sağlam okullarımız. Diğer okullarımızla ilgili de güçlendirme çalışmalarını bakanlık olarak biz özellikle son 2 yılda gerçekten çok büyük bir destekle yürütüyoruz. Tabii burada altını çizmemiz gereken bir şey var. Milli Eğitim Bakanlığı olarak özellikle son bir yıl içerisinde deprem güçlendirmesi kapsamında hiçbir ilimize yatırım bütçesiyle ilgili bir sınırlama koymadık. Yani illerimiz mümkün olduğu kadar 2022 yılı içerisinde tüm güçlendirme çalışmalarını yapsınlar diye hak ediş bazlı bir sisteme geçiş yaptık. Ve bunun da bugün değerlendirme toplantısında gördük ki aslında bir önceki ziyaretimizdeki o güçlendirme çalışmalarına vermiş olduğumuz destekle okullarımızın tamamının güçlendirme kapsamına alındığını ve bugün belki yaşanabilecek bazı olumsuzlukların o karardan dolayı hızlı bir şekilde çözüldüğünü görmekten de ayrıca mutluluk duyuyorum. Yani sadece Düzce'de de değil, deprem kapsamında kuşağında olan tüm illerimizde güçlendirme çalışmalarını inşallah bu yılın sonuna kadar tamamlayacağız. Bununla ilgili hiçbir kaynağımızda eksikliğimiz yok. Tüm illerimize gerekli destekleri sağlıyoruz. Buradaki okullarımızın hasar tespitleri ve güçlendirme veya okulların taşınması ile ilgili kararları biliyorsunuz. Sadece biz Milli Eğitim Bakanlığı İnşaat Emlak Genel Müdürlüğü olarak karar vermiyoruz. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın bürokratik ekibi, teknik ekibiyle birlikte süreçler tamamlanıyor. Burada da yaklaşık 5 okulumuzla ilgili bir raporun tekamül etmesiyle ilgili bir süreç devam ediyor. Bu okullarımız Cumayeri Ortaokulu, Merkez Hamidiye Şehit Özgür Işık İlkokulu, Turgut Özal Anadolu Lisesi, yine Arsal Anadolu Lisesi, Bu bahsettiğim 5 okulumuzu daki öğrencilerimizi aynı okulda eğitim öğretimi almayacağız. En yakın okullarımıza taşıyacağız. Ama bir destek mekanizması oluşturduk. Bugünkü toplantımızda ona karar verdik. Bu okullarımızdaki öğrencilerimizi yeni okullarına ücretsiz olarak taşıyacağız ve öğlenleyin de ücretsiz olarak yemek vereceğiz. Ta ki mevcut okullar raporları çıktıktan sonra güçlendirme mi yapılacak, yıkılıp tekrar mı yapılacak, o süreçler tamamlanana kadar ailelerimizin, öğrencilerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Bir diğer konu, pazartesi günü okullar eğitim öğretim başlayacak mı, başlamayacak mı? Biliyorsunuz Bolu ve Sakarya'da okullarımızı bir gün tatil ettik depremden sonra ama Düzce'de 3 gün. Yani hafta sonuyla birlikte 5 gün tatil ettik. Hem süreci suhuletli bir şekilde yönetebilmek hem de Milli Eğitim Bakanlığı'nın, valiliğimizin koordinasyonuyla birlikte rehber öğretmenlerimize, psikolojik danışmanlarla öğrencilerimize, öğretmenlerimize, velilerimize psikolojik sağlamlıklarını tekrar tesis etmeleriyle ilgili bir süre tanıma. Ama aynı zamanda bu arada da mevcut okulların hızlı bir şekilde tahkik raporlarını nihayetlendirmek için önümüzdeki hafta Düzce'de tüm okullarımızı bir hafta tatil ediyoruz. Dolayısıyla Düzce'de okullarımız eğitim öğretime 5 Aralık 2022 tarihi itibariyle başlayacaklar. Milli Eğitim Bakanlığı olarak biz bu süreçlerin suhuletli bir şekilde devam etmesiyle ilgili her türlü teknik, psikolojik, bütçe desteği vermeye devam edeceğiz. Tabii en güzel şey bakanlıklarımızın çok koordineli bir şekilde çalışmış olması. İçişleri Bakanımıza, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımıza, AFAD Başkanımıza ben çok teşekkür ediyorum. Bakanlıklarımıza sürekli koordineli bir şekilde süreçleri destekledik. Yine Sayın Valimize çok teşekkür ederim. Çok suhuletli bir şekilde buradaki süreçleri yönettiler. Kıymetli Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Kadın Kolları Başkanımıza, değerli vekilimize, diğer arkadaşlarımıza, emek veren tüm arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Yine bu süreçleri başarılı bir şekilde yöneten İl Milli Eğitim Müdürümüz, ilçe Milli Eğitim Müdürlerimize, okul müdürlerimize çok teşekkür ediyorum. Herkes sakin ve suhuletli bir şekilde süreci yönetmek için emek veriyor, çaba sarf ediyor, devletin gücünü sahada hissettiriyor. Biz vatandaşlarımızın yanındayız. Çocuklarımız bizim en değerli varlıklarımız. Onların en güvenli ortamlarda eğitime devam etmesi için biz bakanlık olarak her türlü desteği vermeye devam edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.